El Hadi, hidayet veren.
Evet, hidayet veren. Arkadaşlar hidayet kelimesini bilen var mı? Bana kim açıklayabilir? Bilen varsa. Madem ben söyleyeyim arkadaşlar. Hidayet demek bir insanın doğru yolda olması demek arkadaşlar. Doğru yolda olması. Mesela doğru yol nedir? Örnek veriyorum. Allah'ın arkadaşlar doğru dediği yol doğru yoldur arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Bu dünyanın bir sahibi var arkadaşlar. Bu dünyadaki her şeyin bir sahibi var. Ve o diyorsa ki bu yol doğrudur, o zaman arkadaşlar o yol doğrudur. Başka insanlar isterlerse yani 1000 farklı yol çıkarsınlar karşınıza. Arkadaşlar tek doğru yol Allah'ın yoludur. Allah ne emrettiyse, Allah bize ne gönderdiyse onlar doğrudur. Niye arkadaşlar peki sizce? Niye Allah'ın yolu doğru da başka yollar doğru değil? Mantık olarak arkadaşlar düşündüğümüz zaman. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün yani ben mesela örnek veriyorum. Ben bir tane oyun yaptım bilgisayarda, tamam mı? Benim bir tane oyunum var. Bir tane oyun oluşturdum bilgisayarda. Fortnite oyunu mesela, tamam mı? Fortnite oyununu ben oluşturdum arkadaşlar. Benim oyunum. Bilgisayarda ben o oyunu yaptım. Ve ben diyorum ki arkadaşlar, Fortnite oyununda sen şunu şunu yaparsan level atlayacaksın. Veya işte birinci olacaksın. Arkadaşlar bu oyunu ben yaptım. Peki Fortnite'daki bir tane karakter mesela. Bir tane arkadaşınız mesela diyor ki hayır diyor. Sen öyle birinci olamazsın diyor. Sen şöyle birinci olacaksın. Mesela diyor ki ben diyorum ki mesela savaş yaparsan Fortnite'te puan kazanırsan o zaman level atlarsın. Başarılı olursun. Birinci olursun. Arkadaşın diyor ki hayır. Savaş yapmana gerek yok. Sen şey yap. Git diyor bütün ağaçları kes diyor. Hepsini bütün ağaçları kes doğra. Yani zaten o şekilde sen seviye atlarsın diyor. Arkadaşlar bakın. Örneği görüyor musunuz? Yani arkadaşlar bu dünya Allah'ın oluşturduğu bir oyun arkadaşlar. Bir oyun alanı aslında. Yani burası bir imtihan salonu arkadaşlar. Burasını bir oyun gibi düşünün. Fortnite gibi düşünün mesela. Burası arkadaşlar insanların durmadan puan kazandığı bir yer. Bakın. Fortnite'de seviye atlamak için savaş yapmanız lazım değil mi arkadaşlar? Yani tecrübe kazanmanız lazım. Bu dünyada arkadaşlar bu dünyanın sahibi Allah. Bu dünyayı Allah oluşturdu. İçindeki bütün her şeyi Allah yarattı. Ve Allah arkadaşlar bu dünyanın kurallarını koydu. Ve bu kurallara ne kadar uyarsanız arkadaşlar siz o kadar seviye atlarsınız. Peki Allah'ın kurallarına uymayıp da gidip başka insanların kurallarına uyarsanız ne olur o zaman arkadaşlar? Seviye atlayabilir misiniz?
Yani atlayamazsınız değil mi arkadaşlar?
Evet. Hayır.
Atlayamazsınız. Bakın mantık olarak düşündüğümüz zaman bir insanın bu dünyada başarılı olması için, arkadaşlar, bu dünyayı kim yarattıysa ve kim kuralları koyduysa onun kurallarına göre oynaması lazım bu dünyayı. Yoksa arkadaşlar gidip yanlış şeyler yapar. Yani boş şeylere vaktini harcar. Yani boş şeylere takılıp başarılı olamaz. Gider mesela hani dedim ya mesela bazı insanlar ne yapıyor arkadaşlar? Allah'ın haramlarına ve helallerine dikkat etmeden yaşıyorlar. Gidiyor mesela haram yollarla para kazanıyor. Tamam mı? Haram yollarla para kazanıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Allah'ın kurallarına göre oynamadığı için oyunu o para arkadaşlar bereketsiz oluyor. O parayı ya o çaldırıyor, biri çalıyor o parayı ondan. Ya o para onun başına bir bela oluyor. Ya arkadaşlar o para onun için hani faydadan çok zarar oluyor. Veya arkadaşlar sonuç olarak o para onu cehenneme götürüyor. Sonra cehennemde kaynıyor orada ateşin içinde. Arkadaşlar yani Allah'ın kurallarına göre yaşamazsak oyunu o zaman kaybederiz arkadaşlar. Allah'ın kurallarına göre yaşamak zorundayız. Peki arkadaşlar Fortnite'in içinde mesela en iyi olan oyuncular, örnek veriyorum. Oradaki kurallara uyan oyuncular değil mi arkadaşlar? Mantıken düşündüğümüz zaman. Oradaki kurallara uyan oyuncular. Değil mi Erkan?
Evet.
Yani kurallara ne kadar uyarsan o kadar başarılı olursun.
Evet.
Peki kurallara uymazsan mesela Fortnite'deki kurallara uymazsan sen Fortnite'in içinde yani başarılı bir oyuncu olabilir misin?
Hayır.
Değil mi? Yani sadece ödül olarak değil. Ödül olarak demiyorum. Mesela Fortnite'de diyelim ki kazandın mesela turnuva kazandın, para kazandın. Mesela para cennet gibi düşün, tamam mı? Parayı kazanmak için zaten kurallara uyman lazım. Kurallara uymazsan ödülü kazanamazsın. Turnuvayı kazanamazsın. Ama bir de Fortnite'in içinde başarılı olmak istiyorsan senin Fortnite'daki kurallara uyman lazım.
Evet.
Yani bu dünyada arkadaşlar başarılı olmak istiyorsanız bu dünyada bakın ahirete şu anda bahsetmiyorum. Bu dünyada siz başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar o zaman Allah'ın kurallarına göre yaşamanız lazım. Yani bu dünyada mutlu olmak istiyorsanız, bu dünyada para kazanmak istiyorsanız, bu dünyada ne bileyim insanların sevdiği, saygı duyduğu bir insan olmak istiyorsanız arkadaşlar, o zaman Allah'ın kurallarına göre oynamak zorundasınız. Tabii bu şöyle arkadaşlar, hemen Allah size hemen her şeyi vermez. Çünkü bu arkadaşlar bir imtihandır. Bakın bu dünya bir imtihan salonu. Mesela tamam yani kurallara uyacağız arkadaşlar ama Allah bize hemen her şeyi vermez. Vermeyebilir. Ne olur arkadaşlar? Zamanla mesela. Zamanla Allah bize çok inanılmaz şeyler verir arkadaşlar. İnanılmaz şeyler verir. Bu zamanla olur arkadaşlar. Mesela siz Fortnite'e başlıyorsunuz. Arkadaşlar yani birkaç günde siz iyi bir oyuncu olabilir misiniz?
Hayır.
Olamazsınız değil mi? Yani kaç mesela ne kadar vakte ihtiyacın var iyi bir oyuncu olmak için?
Aylar, haftalar belki.
Değil mi?
Nasıl birisi? Evet, vallahi.
Evet. Evet yani aynı şey arkadaşlar bu dünya için de geçerli. Bakın siz Allah size hemen her şeyi vermeyebilir bakın. Ama siz Allah'ın sevdiği bir kul olmaya devam ederseniz, Allah'ın yani sevdiği işleri yapmaya devam ederseniz Allah size zamanla arkadaşlar o kadar büyük şeyler verir ki diğer insanlar hiçbir zaman onlara ulaşamaz. Mesela siz arkadaşlar örnek veriyorum. Melekleri görürsünüz veya Allah size rüyanızda cenneti gösterir. Allah size rüyanızda peygamberimize gösterir. Veya arkadaşlar yani siz meleklerle görüşürsünüz. Mesela sizleri sabahları arkadaşlar melekler uyandırır. Meleklerin sesi uyandırır sizi sabahları arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yani böyle şeyler arkadaşlar oluyor. Çünkü ben yaşıyorum arkadaşlar. Böyle şeyler var. Siz de yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve hani bilin ki Allah'ın kurallarına uyarsanız arkadaşlar hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Ve arkadaşlar bakın şöyle bir potansiyel de var. Size bundan bahsedeyim. Arkadaşlar siz Allah'ın sevdiği bir kul olursanız, Allah'ın yani sevdiği bir, onun kurallarına göre yaşayan bir insan olursanız Allah size arkadaşlar yol gösterir. Yani siz mesela kafanız çok karışık. Mesela ben ne yapacağım bilmiyorum diyorsunuz. Acaba işte şunu mu yapsam bunu mu yapsam mesela. Acaba hani çünkü arkadaşlar ileride çok kararsız kalacağınız şeyler olacak. Ve bizim arkadaşlar doğruyu bulmaya ihtiyacımız var. Allah arkadaşlar size doğruyu gösterecek. Bakın rüyanızda size doğruyu gösterecek. Yani Allah sizin hayatınızda tamamen size yardım edecek arkadaşlar. Bakın böyle bir hayat var. Bakın dünyanın sahibi size yardım ediyor. Size yol gösteriyor. Size rüyalar gösteriyor. Yani size yani her türlü arkadaşlar bir de Allah sizi severse Allah sizi kötü şeylere karşı koruyor arkadaşlar. Mesela sizi kötü insanlardan koruyor. Kötü arkadaşlardan koruyor. Allah sizi arkadaşlar şeytandan koruyor. Bakın yani bunlar bizim için arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Düşman mesela. Kötü bir arkadaş arkadaşlar. Bizi ne yapacak? Boş şeylerle uğraştıracak. Bizi mesela bazen ne bileyim sigara içirecek belki. Belki içki içirecek. Yani bizim dünyamızı ve ahiretimizi bozacak arkadaşlar. Bize kötü alışkanlıklar kazandıracak. Bize boş bir hayata sevk edecek. Mesela Allah sizi arkadaşlar bunlardan korur. Veya Allah sizi arkadaşlar cehennemden korur. Bakın en önemlisi. Allah sizi cehennemden korur. Sizi cehenneme götüren şeylerden korur arkadaşlar. Allah'ın sevdiği bir insan olursanız Allah'ın kurallarına göre yaşarsınız arkadaşlar. Onun için Allah'ın kurallarına göre yaşayalım ki arkadaşlar Allah bizi bu dünyada da ahirette de arkadaşlar en iyisini nasip etsin. Allah bizi bu dünyada da ahirette de en güzel şeyleri nasip etsin.
Hem bu dünyada da güzel yaşarız arkadaşlar hem de ahirette. Ve arkadaşlar işin garip tarafı ve işin komik tarafı bakın. İnsanların birçoğu mesela Allah'ın sevdiği kulların farkında değildir mesela. Tamam mı? Mesela siz Allah'ın çok sevdiği bir kulusunuz. Örnek veriyorum. Mesela Erkam sen mesela Allah'ın çok sevdiği bir insansın. Ve sen çok güzel bir hayat yaşıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Ama etrafındaki insanlar bunu bazen fark etmiyorlar. Fark edemezler. Bunun sence nasıl bir hikmeti var Erkam?
Hani belki benim daha mı çok sevap almam hani anlamına geliyor. Çünkü hani insanların anlamadığına rağmen ben hani Allah için yaptığım anlamına geliyor.
Doğru.
İnsanlar için değil.
Çok güzel. Çok güzel söyledin. Doğru, evet. Yani ben demek ki insanlar için yapmıyorum. Allah için yapıyorum. Onun için insanlar bazen fark edemiyor. Bir de arkadaşlar imtihan denen bir şey var biliyorsunuz. İmtihan arkadaşlar. Bakın mesela şöyle olsaydı. Mesela eğer bu dünyada iyilik yapanlar, Allah'ın sevdiği kullar, Allah onlara mesela altından ne bileyim köşkler verseydi. Allah onlara ne bileyim onları meleklerin kanatlarında uçursaydı. O zaman herkes iyi olmak isterdi değil mi arkadaşlar?
Evet.
Herkes o zaman iyi olmak isterdi. Ama Allah arkadaşlar bizi deniyor. Bizi test ediyor arkadaşlar. Onun için Allah bazen kendi sevdiği kullarına verdiği şeyleri diğer insanlara fark ettirmiyor. Mesela insanlar şöyle diyorlar. Ya bu adam kötü bir hayat yaşıyor ya. Yani namaz kılıyor, işte yani oruç tutuyor, işte istediğini yapamıyor falan. Ama arkadaşlar aslında tam tersi. O insan arkadaşlar dünyadaki en mutlu insanların arasında. Çünkü o insan bizzat hani Allah'ın yani o kadar inanılmaz nimetlerine mazhar arkadaşlar. İnanılmaz şeylere mazhar. Ama diğer insanlar bunu fark edemiyorlar. Mesela ne oluyor arkadaşlar? Bazen bir insan iyi davranıyor mesela. İyi bir insan, tamam mı? Ama çevresindeki insanlar ne yapıyorlar bazen? Görüyorsunuz. İyi olan insanlara bazen kötü davranıyorlar. Bunu fark ediyorsunuzdur mesela arkadaşlar. Mesela bazen sınıfta mesela şey diyorlar. Kötü çocuk diyorlar böyle. Bad boy diyorlar. Bad boylar arkadaşlar bazen daha iyi davranıyorlar bad boylara. Bunu belki fark ediyorsunuzdur arkadaşlar. Mesela ne oluyor? Sınıfta mesela böyle çete gibi olanlar sanki biraz daha hani saygı görüyorlar yani. Sanki daha saygı oluyor, görüyorlar. Yani mesela ne oluyor? Anne babasına karşı mesela kötü davranan bir çocuk bazen anne babası ona daha iyi davranıyor. İyi davranan çocuğa göre. Arkadaşlar sizce bunun sırrı ne? Burada nasıl bir imtihan var? Yani Evet.
Öyle Anneni hani annen sana kötü davrandıktan sonra nasıl hareket yapacağından böyle kötü mü iyi mi
Çok güzel. Evet. Yani burada arkadaşlar dediğim gibi bakın. Yani burada bir test var, tamam mı? Test var. Yani eğer arkadaşlar Allah yani şöyle olsaydı mesela ben hani Allah'ın istediği şekilde insanlara davranacağım ve buna rağmen herkes bana çok iyi davranacak. Böyle olsaydı o zaman herkes zaten iyi olmak isterdi. Değil mi arkadaşlar? O zaman herkes iyi olmak isterdi. Ama Allah test olsun diye, imtihan olsun diye ne yapmış? Bazen arkadaşlar kötü insanlar, yani kötü davranan insanlar, etrafındaki insanlara kötü davranan insanlar, yani bazen hani insanların hoşuna gitmeyen şeyler yapan insanlar, daha insanlar onlara daha çok saygı duyuyorlar. Onlara daha iyi davranıyorlar. İşte bunun sırrı arkadaşlar burada bakın. Yani çünkü Allah bu dünyayı böyle yapmış. Bakın çok ters bir şey aslında. Bakın düşündüğünüz zaman, normalde arkadaşlar düşündüğünüz zaman benim bana daha iyi davranan bir insana daha iyi davranmam lazım değil mi arkadaşlar? Mantıken düşündüğümüz zaman. Ama tam tersi oluyor bazen. Bunu fark ediyorsunuzdur. Yani sanki hani dünya çok ters bir yer arkadaşlar. Bakın dünya fark ederseniz çok ters bir yer arkadaşlar. Bazen bana daha kötü davranan bir insana daha iyi davranıyor olabilirim. Niye? Çünkü arkadaşlar Allah bu dünyayı böyle yapmış. Bu dünyanın imtihan olma sırrı bu arkadaşlar. İmtihan, test bu yani. Siz yani her şeye rağmen iyi mi davranacaksınız insanlara yoksa kötü mü davranacaksınız? İşte arkadaşlar sır burada. Peki arkadaşlar sonuç olarak kim kazanacak sizce? Sonuç olarak insanlara iyi davranan mı kazanacak yoksa kötü davranan mı kazanacak?
iyi davranın.
Peki bu dünyada mesela sence Erkam mesela 15 sene sonra mesela örnek veriyorum bak. Bir tane çocuk var. Babasına, anne babasına biraz kötü davranıyor, tamam mı? Yani anne babasına işte şey yapıyor.
Hı,
Aa baba falan, anne falan. Annesi de onu şey yapıyor. Ama anne babası onu seviyor mesela, tamam mı? Sonra o çocuğun kendi çocuğu olduğu zaman sizce onun çocuğu nasıl davranacak ona arkadaşlar?
hı, hı.
Nasıl davranacak?
Kötü davranacak çocuğu o davrandı o ailelere davrandığı gibi o çocuk onunla davranacak.
İşte arkadaşlar bakın hayat böyle, tamam mı? Bakın hayat böyle bir şey. Bakın siz bu dünyada ne ekerseniz onu biçersiniz arkadaşlar. Siz etrafınızdaki insanlara nasıl davranırsanız Allah size 10-20 sene sonra arkadaşlar size çok inanılmaz, yani size ona göre bir durum yaratır arkadaşlar. Yani mesela siz diyelim ki gençken iyi bir gençsiniz, tamam mı? İnsanlara iyi davranıyorsunuz. Allah arkadaşlar siz biraz daha yaşınız ilerlediği zaman Allah insanların kalplerine o kadar büyük bir sevgi koyar ki size karşı. O insanlar size çok iyi davranırlar. Mesela örnek veriyorum, tamam mı? Kalpler arkadaşlar Allah'ın elinde. Kalpler Allah'ın elinde. Ben hep şunu gördüm arkadaşlar.
Güzel insanlar, insanlara güzel davranan insanlar ilk başta biraz zorlanıyorlar. Çünkü test var arkadaşlar. Test yani. Ne oluyor mesela? Anne babası bazen ona iyi davranmıyor. Veya etrafındaki insanlar bazen ona iyi davranmıyorlar. Ama arkadaşlar sonuç olarak her zaman anne babasına ve çevresindeki insanlara iyi davranan insanlar kazanıyor arkadaşlar. Çünkü mesela 10-20 sene sonra Allah onlara çok güzel evlatlar veriyor, tamam mı? O evlatlar onlara saygılı oluyor. Etraflarındaki insanlar o insanları seviyorlar. Çünkü arkadaşlar Allah o insanların kalplerine o sevdiği kuluna karşı bir sevgi koyar arkadaşlar. Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Diyor ki Allah, biz diyor bizim yolumuzda olan, bizim sevdiğimiz, yani bu ihsan sahibi, yani Allah'ın sınırlarını koruyan, insanlara güzel davranan insanların kalplerine karşı diğer insanlara sevgi koyacağız diyor. Bakın kalpler Allah'ın elinde. Bakın Allah ne yapıyor? Diğer insanlara bu güzel kulları sevdiriyor. Ama kötü olan, hani kötü davranan insanlara karşı Allah sizce ne yapıyor arkadaşlar?
Önüne kötülük koyuyor.
Onlar da kötülük koyuyor. Yani onlar, insanlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Mesela nefret ediyorlar bu insanlardan. Belki onların yüzlerine karşı bunu söylemiyorlar. Yüzlerine karşı gülüyorlar belki. Ama arkadaşlar aslında kalplerinde bir nefret var. Sevmiyorlar yani. Kötü davranan bir insan arkadaşlar, onu sevmezsiniz yani. Tamam mı? Nefret olur kalbinizde. Ama bazen ne yaparsınız? Yani bazen ona iyi davranırsınız. Hani Allah rızası için veya başka bir nedenden dolayı ona iyi davranırsınız arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada bizim seçimimiz şu olacak. Ya insan, yani biz insanlara güzel davranacağız ve insanlar bizi sevecekler ve sayacaklar. Belki bu hemen olmayacak çünkü Allah bizi test edecek arkadaşlar. Ama zamanla kesinlikle bu böyle olacak. Ya da arkadaşlar insanlara kötü davranacağız ve insanlar bize çakma bir sevgi gösterecekler. Çakma bir saygı gösterecekler. Çünkü kötü insanlar arkadaşlar kimse sevmez. Ama onlara bazen çakma bir sevgi gösterilir. Çakma bir saygı gösterilir. Yani bu çakmadır arkadaşlar aslında. Yani bu sınıftaki bad boylara veya ne bileyim kötü davrananlara gösterilen sevgi ve saygı arkadaşlar çakmadır. Çakmadır. Yani sırf ortama uyum sağlamak için gösterilen bir sevgidir arkadaşlar. Yani çakmadır. Gerçek bir sevgi ve saygı değildir arkadaşlar. Gerçek sevgi ve saygı iyi insanlara verilir arkadaşlar. Allah diğer insanların kalplerine onlara karşı sevgi koyar. Evet, sonuç olarak arkadaşlar şunu bilelim. Allah arkadaşlar hidayet verendir ve Allah dilediği kullarına hidayet verir. Ve hidayet arkadaşlar Allah'ın bu dünyada oluşturduğu kurallara göre yaşamaktır. Allah dediyse ki bu böyledir, bu böyledir. Çünkü Allah zaten yarattı arkadaşlar. Mantıken düşündüğümüz zaman bakın zeki gençlersiniz. Allah dünyayı yarattı arkadaşlar. Her şeyi Allah yarattı. Yani Allah diyorsa ki bu böyledir, o zaman böyledir. Çünkü Allah yarattı zaten onu. Allah biliyor, tamam mı? Allah biliyor yani neyin ne olduğunu arkadaşlar.
Evet, bu arada Mustafa, bizim 10 dakika sonra bir dersimiz daha olacak. Arkadaşlar şey yapayım, ben bitireyim sözlerimi. Yarıda kesilecek belki ama bir dakika olsa bir de konuşalım yine de. Arkadaşlar bu dünya Allah'ın kurallarına göre yaşıyor. İşliyor arkadaşlar. Bu dünyada Allah bizim ömrümüzü Allah koydu. Demiş ki Allah mesela sizin ömrünüz 60-70 arasında olacak veya 80 işte. Allah koydu arkadaşlar kuralı. Allah dedi ki yani işte insanlar mesela şu kadar yemek yemek zorunda. Bütün kuralları Allah koydu arkadaşlar. Ve Allah'ın kurallarına uyarsanız o zaman bu dünyada kazanırsınız. Ahirette de kazanırsınız arkadaşlar. Uymazsanız o zaman kazanmış gibi görünürsünüz ama kaybedersiniz. Sonuç olarak her zaman arkadaşlar kaybedersiniz. Allah'ın kurallarına